Hepinize merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber baştan gördüğünüz üzere Duolingo ile Rusça öğrenmeye çalışacağız. Bu video sadece bir bölümlük olmayacak. O yüzden sıfırdan başlayarak zirveye kadar ulaşmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere Google'a giriş yaptık. Duolingo yazıyoruz ve aratıyoruz arkadaşlar. Aşağı indiğimiz zaman gördüğünüz gibi baykuş. Ona tıklıyoruz zaten, biliyorsunuzdur. Şimdi ise arkadaşlar alıştırmalara geldik. Anne, mamaydı zaten bildiğimiz üzere.
Мама.
Girelim. Anne, mama.
Мама.
Ev, dom, ev, dom.
Дом. Дом.
Doktor, medik.
Медик.
Doktor arkadaşlar Rusça'da yine
Мама там.
Orada tamdı.
doktor olarak söyleyebilirsiniz.
Tam oradaydı arkadaşlar.
Том медик.
Anne orada.
Burada medic diyor.
Tom medik.
Yani fark etmiyor, haberiniz olsun.
Tom doktor.
Медик.
Это Том.
Bu Tom. Eta bu anlamına geliyor arkadaşlar. Bu Tom.
Это медик. Это медик.
Eta medik. Bu doktor işte.
Тим — это Том.
Tim bu Tom.
Дима — это дом.
Dima bu ev. Tom. Tim orada mı? Tom.
Том.
Tim tam.
Тим. Там.
Çok saçma değil mi? Tom Tim tam. Dima bu bir ev. Dima.
Дима.
Это dom.
Это дом.
Dima bu Tim. Dima это Tim.
Дима — это Тим.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Radyo. Zaten burada gösteriyor radyo olduğunu.
Радио.
Tamam. Devam. Motor.
Мотор.
Motor. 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 Bak motor diyorsunuz ama motor olarak yazıyor.
Мотор.
Bak motor. Baba.
Папа.
Baba.
Мой дом. Мой.
Мой дом. Benim evim. Benim evim. Geçelim.
Анна — это Тим.
Anna. Bu Tim.
Том — это Анна.
Tom.
Том.
Это Anna.
Это Анна.
Tom bu Anna demiş oluyoruz.
Да, мой папа там.
Evet. Babam orada. Evet. Babam orada. Evet. Da.
Да.
Да, это я.
Evet. Bu benim. Evet. Dur pardon. Evet. Bu benim. Ben Anna ve bu Tom. Evet, daha doğru olur.
Это радио, а не мотор.
Bu radyo motor değil oluyor. Это radyo, bu radyo motor değil.
Evet, bu Tim. Yok. Evet, ben Tim. Da, ya Tim demiş oluyorsunuz. Da, ya Tim.
Да. Я Тим.
Bu radyo değil anne. Это не радио, мама.
Это не радио, мама.
Это не радио, мама. Baba, bu benim motorum değil. Папа, это не мой мотор. Oluyor şimdi bakalım. Папа, это не мой мотор.
Папа, это не мой мотор.
Gördüğünüz gibi yine doğru bildik zaten. Kolay olduğu için bilebiliyoruz arkadaşlar. Şimdilik geçelim yine. Aha. Bir 3 ders daha yapacağız arkadaşlar. Bir videoyu bitireceğiz. Böyle her gün video atarsam zaten bayağı bir ilerleyebiliriz. Taksi. Taksi.
Такси.
Такси.
Taksi. Aynı. Bisiklet.
Велосипед.
Velosiped. Velosiped. Tamam. Bisiklet. Velosiped.
Велосипед. Актер.
Aktör. Aktör.
Вот мама.
İşte anne.
Да, это свитер.
Evet, bu bir kazak. Evet, bu bir kazak.
Вот мой свитер.
Вот мой свитер. İşte benim kazağım.
Вот
Вот мой свитер.
мой свитер. Вот велосипед.
İşte bisiklet.
Ты не мой папа.
Sen benim babam değilsin. Bak, sen benim babam değilsin.
Ты актер? Ты актер?
Aktör müsün?
Нет, я не медик.
Hayır, ben doktor değilim demiş oluyorsunuz. Hayır. Ben bir doktor değilim yazacağım. Arkadaşlar böyle uzun. Tamam, sıkıntı yok. Geçelim. Hayır, bisiklet orada değil. Нет, bisiklet не там. Нет, velosiped.
Нет. Велосипед.
Ben bisiklet dedim değil mi arkadaşlar? Bayağı alışkanlık olmuş Türkçe'ye konuştuğum zaman. Bisiklet dedim. <laughs> Нет, велосипед не там.
Не там.
Не там. Evet, taksi orada. Да, taksi там.
Да. Такси.
Taksi там.
Там.
Bu bir taksi mi? Soru arkadaşlar. Это taksi.
Это такси.
Bitti. Çok saçma değil mi? Evet, taksi bu kadar. Bu taksi. Demiş yani Türkçe çevirdiği zaman öyle oluyor. Ama soru işareti sonunda oldu mu taksi mi demiş oluyorsunuz çevirdiğiniz zaman. Devam.
Кафе. Кафе.
Kafe. Kafe arkadaşlar. Kafe şeydi. Kafe işte aynı.
Пицца.
Pizza pizza demek.
Метро.
Metro metro.
Где я? Где?
Где я? Ben neredeyim? Neredeyim?
Где цирк?
Evdeyim. Я дома. Evdeyim demiş oluyorsun. Где цирк?
Цирк.
Sirk nerede? Sirk, sirk.
Цирк.
Вот пицца.
İşte git, ne gitarı ya? İşte <laughs> pizza.
Я в метро.
Ben metrodayım. Ben metrodayım.
Моя гитара.
Benim gitarım.
Моя.
Benim gitarım. Bunları şimdi eşleştirelim arkadaşlar. Radyo. Radyo.
Радио.
Motor. Motor.
Мотор.
Benim. Moy.
Мой.
Ben. Ya.
Я.
Sirk. Sirk. Tamam.
Папа в кафе.
Şimdi Папа в кафе.
Кафе.
Baba kafede.
Пап в кафе.
Bak. Çok iyi ya. Ben bayağı Rusçayı çözmüşüm ya. <laughs> Baba kafede.
Это моя пицца.
Bu benim pizzam.
Это
Это моя
моя пицца.
pizza. Bakın arkadaşlar. Şimdi. Это моя dediniz mi? Bu benim oluyor. Это моя бутылка. Başka это моя ножница. Bu benim makasım demiş oluyorsunuz. Это моя ручка. Bu benim tükenmez kalemim. Evet, düştü. Ama buna это моя наушник diyemezsiniz. Это мои. Çünkü çoğunluk var. <laughs> Это мои наушники demiş oluyorsunuz. Yine это мои ile это мои ключи. Tamam. Devam arkadaşlar. Это моя pizza deyip geçiyoruz.
Пицца.
Benim gitarım. Моя gitara.
Моя гитара.
Bu kadar. Baba kafede. Папа в кафе.
Папа. Кафе.
Gitar orada. Takside. Гитара там в такси. Tamam. Gitara там в taksi.
Гитара. Там. Такси.
Bunu da geçiyoruz. Ve yine alıştırmayı bitirmiş olduk. %100 hatasız, mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Profil oluşturmadan. Son iki ders mi kaldı sanırım. Şimdi sırt çantası. Рюкзак. Рюкзак. Sırt çantası. Bak.
Рюкзак.
Рюкзак. Bir de arkadaşlar sırt çantası olarak сумка kullanabilirsiniz. Сумка, рюкзак. Aynı anlamı geliyor. Tamam. Geçiyoruz. Sırt çantası. Demin öğrenmiştik. Рюкзак.
Рюкзак. Где рюкзак?
Где рюкзак? Sırt çantası nerede? Nerede?
Пюре.
Püre, püre demek.
Суши.
Sushi, sushi.
Я Дженни.
Ya Jenny, ben Jenny. Ya isminizi söyleyebilirsiniz. Ya bu kadar. Ya emrulearn. Ben emrulearn mesela.
Багаж там.
Bagaj orada. Bagaj tam.
Дженни, где багаж?
Jenny, где багаж?
Дженни.
Jenny, bagaj nerede? Anlamını da hemen söyleyeyim. Jenny, где багаж?
Где багаж? Дженни в метро.
Jenny в метро. Jenny metroda. Tamam. Jenny metroda.
Где мой борщ?
Где мой борщ? Борщ Rus çorbası biliyorsunuzdur zaten. Benim borşum nerede?
Борщ.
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 Мой багаж в такси.
Мой багаж в такси. Benim bagajım takside. Benim bagajım takside. Geçtik. Ben borş yiyorum. Я ем.
Я ем.
Я ем. Суп. Ben çorba yiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Yani içiyorum kullanılmıyor sanırım. Rusça'da yiyorum diyorsunuz çorbalar için, tamam. Yani я ем мясо. Ben et yiyorum. Я ем başka ne olabilir? Я ем яблоко. Elma yiyorum. Я ем банан. Banan yani muz yiyorum. Я ем diyerek ve sonuna bir yemek ismi getirerek cümleyi tamamlayabilirsiniz. Я ем döner. Döner yiyorum, tamam. Tamamdır. Я ем борщ deyip geçiyoruz.
Борщ.
Ben sushi yemiyorum. Ben de yemiyorum arkadaşlar, cidden ben bilmiyorum, yemiyorum. <laughs> Я не ем.
Я не ем.
Я не ем. Yemiyorum. Я не ем döner. Döner yemiyorum. Я не ем яблоко. Я не ем банан. Aynı şekilde ben yemiyorum oluyor arkadaşlar, tamam mı? Diyelim ki gittiniz Rusya'ya. Rusya'ya gittiniz. Size yemek sunuyorlar. Diyebilirsiniz ki я не ем. Это dediğiniz gibi это dediğiniz zaman bu. Bunu yemiyorum demiş oluyorsunuz. Bunu yemiyorum. Я не ем sushi.
Суши.
Tamam, geçelim bunda. Benim borşum nerede? Anladınız mı? Böyle soru soruyorsunuz garsona. Benim borşum nerede? Где мой борщ?
Где мой борщ?
Bir de sinirli baksana buna. Bu tipe <laughs> tamam, şaka yapıyorum arkadaşlar. Biraz böyle bakıyor.
Tamam, geçtik. Arkadaşlar biz cidden söylüyorum, ben bu Rusçayı çözmüşüm. Siz de zaten girdiğiniz zaman, biraz çözdüğünüz zaman diyeceksiniz ki aman Allah'ım ben Rusça biliyormuşum diyeceksiniz kendinize. Ama isterseniz de sadece beni izleyerek de böyle beraber yapabiliriz. Bunu zaten başta öğrenmiştik. Baba, papa demek.
Папа.
Нет, велосипед не там.
Hayır, velosiped orada değil. Velosiped bisikletti. Нет.
Нет, велосипед.
Hayır, bisiklet orada değil.
Велосипед.
Bak. Hayır, bisiklet orada değil. Doğru. Sırt çantası, rüksak öğrenmiştik değil mi yine?
Рюкзак.
Гитара там, там.
Gitara tam. В taksi. Gitar orada, takside. Sen. Ты.
Ты.
Ты Дима?
Ты Dima. Dima mısın sen? Sen Dima mısın bak. Evet. Soru sorduk. Benim. Moy.
Мой.
Нет, я не медик.
Hayır. Ben doktor değilim. Hayır. Ben bir doktor değilim. Ben ne yazdım ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizi tam anlamıyla suikasta sürüklediler ve doctor, yani İngilizce doktor yazmışlar. Onunla kandık ve hata yaptık. Yani sus.
Где я?
Hiç beklemiyordum. Hiç dedim hata yapmam.
Где?
Ama yapmışım evet. Çok büyük konuşmayacaksınız arkadaşlar o yüzden.
Я.
<laughs>
Нет, Тим актер, а не медик.
Hayır.
Нет.
Tim.
Тим.
Aktör.
Актер, а не медик.
А не медик.
Это не мой свитер. Это не мой свитер.
Это не мой свитер.
Папа, это не мой мотор.
Baba, bu benim motorum değil.
Папа. Не.
Это, dur. Папа, это не мой мотор.
Это не мой мотор.
Это не мой мотор. Bu kadar.
Нет, я не медик.
Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Bak burada doktor var. Burada ise doctor var. Yani ikisinin arasında bir fark varmış. <laughs> Aynı şey aslında, öyle neyse. Tamam. Hayır. Ben bir doktor, bak. K'ye dikkat edin. C değil K. <laughs> Doktor değilim. Evet. Yine 20 puan aldık. Mükemmeliz. Mükemmel mükemmel maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu videomuz da böyleydi. Çok iyi geçti bence. Bir tane hatayla birinci şey geçtik. Buna ne diyorlar bilmiyorum ama böyleydi arkadaşlar. Bu videoyu uzun tutmak istemediğim için bu videoyu burada bitiriyorum. Sanırım eğer üşenmezsem her gün böyle videolar gelecek. Sizlerle beraber Duolingo çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. O yüzden abone olursanız ve sosyal medyalarımdan beni takip ederseniz hem Rusçanızı geliştirmiş olursunuz, hem kendinizi geliştirmiş olursunuz, hem de bana destek olmuş olursunuz. Hepsi benim için önemli. Sizin için de önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer Uygulamalarla, videolarla uğraşmak istemiyorsanız çıkarmış olduğum e-kitaplarıma açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. E-kitaplarımı alırsanız arkadaşlar birinci e-kitabımızda 50 Rusça hikayede okumanızı geliştirebilirsiniz. İkinci e-kitabımda Rusça sıfırdan nasıl öğrenilir? Orada ise arkadaşlar zamanları, kalıplar ve kelimeler ve orada da yine okumanızı geliştirebiliyorsunuz. Bakmanızı öneririm. Girin bakın. E-kitaptır, onu da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.